Bir de Sıla Bebek davamız var ki o da en az Narin kadar önemli. Tekirdağ Malkara ilçesinde daha 2 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Cinsel istismara, şiddete uğramış 2 yaşında bir çocuktan, bir bebekten bahsediyoruz. Ve tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. İlk dava bugün gerçekleşecek ve Habertürk muhabiri sevgili Emine Derya'dan ilk davada beklenenleri ve ihtimalleri bir dinleyelim. Derya'cığım günaydın, Emineciğim günaydın. Senden bekliyoruz gelişmeleri.
Tabii ki. Günaydın. Sıla bebek 2 yaşında cinsel istismara uğradı ve şiddet gördü. Aslında aynı cümle içerisinde cinsel istismar, şiddet ve bebek kelimelerinin bile bir araya gelmesi korkunçken Sıla bebek yaşadığı bu olaylardan sonra beyin kanaması geçirmiş ve hayatını kaybetmişti. İşte bugün Sıla bebeğin hayatını kaybetmesinde sorumluluğu olanlar için adalet önünde, yargı önünde hesap verme günü. Biz Mertcan Öztürk'le birlikte arkamda görmüş olduğunuz Tekirdağ Adalet Sarayı'ndayız. Bugün bu Adalet Sarayı'nda Sıla Bebek davasının ilk duruşması görülecek ve bu duruşmada 5 sanık yargılanıyor. İki ayrı iddianame hazırlandı. Bir çocuklar için, bir yetişkinler için. Öncelikle Sıla Bebeğin annesi Bakiye Y için 3 ayrı suçlamadan onları hemen sizle paylaşayım. İhmali davranışta kasten insan öldürme, suç delillerini yok etme ve aile hukukundan doğan yükümlülüğün ihmali suçlaması yöneltildi ve kendisi hakkında toplam 67 yıl hapis cezası isteniyor. Cinsel istismar ve darp suçlamalarıyla tutuklanan iki çocuk vardı biliyorsunuz. Onlardan biri için 66 yıl, diğer çocuk içinse ağırlaştırılmış müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet cezası isteniyor. Çocuklardan birinin babası olan KY içinse 28 yıl 6 ay hapis cezası isteniyor. Anne Bakiye Y'nin sevgilisi içinse 1 yıl 6 ay hapis cezası istendi. Peki ne olmuştu? Onu da hatırlatmakta fayda var. Sizi 8 Eylül tarihine götürmek istiyorum. 8 Eylül'de Sıla bebeğin annesi Bakiye Y, Sıla'nın uyanmadığı gerekçesiyle kızını hastaneye götürüyor ve Sıla bebeğin beyin kanaması geçirdiği anlaşılarak acil bir şekilde yoğun bakıma alınıyor ve yoğun bakımda cinsel istismara ve şiddete maruz kaldığı ortaya çıkıyor. İşte bu gerçeklerden sonra savcılık bir soruşturma başlatıyor ve o soruşturmada tüyler ürperten gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Çünkü Sıla bebeğin annesi Tekirdağ Malkara ilçesinde bir gece kulübünde çalışıyor ve kulüpte çalıştığı saatler, ki bu saatler genelde akşam saatleri 4 ile gece 2 arası, Sıla bebeği ve ablasını, 5 yaşındaki ablasını komşularının evine bırakıyor. İşte bıraktığı o evde 13 ve 14 yaşlarındaki iki çocuk tarafından Sıla bebek cinsel istismara maruz kalıyor ve şiddet görüyor.
Bu olay 8 Eylül'de yaşanıyor. Bahsettiğim bu hastaneye götürme ama bakın bu yaşanan ilk şiddet olayı değil. 8 Eylül'den yaklaşık bir ay kadar önce Ağustos ayında yine Sıla bebeği annesi Tekirdağ'da hastaneye götürüyor. Hastaneye götürdüğü zaman Sıla bebeğin vücudunda doktorlar, hemşireler morluklar olduğunu görüyor ve soruyorlar bu morlukları. Annesi de o dönemde düştüğünü söylüyor. Ancak Sıla bebek bir ay sonra tekrardan götürüldüğünde bu sefer beyin kanaması geçiriyor. Çünkü o kadar şiddetli ki aldığı darbeler bu beyin kanamasına yol açıyor ve ne yazık ki yaklaşık bir aylık yoğun bakımda geçen bir aylık yaşam mücadelesinin ardından Sıla hayatını kaybediyor. Bakın çocuk bile diyemiyoruz. 2 yaşındaki Sıla bebek cinsel istismara maruz kaldı ve şiddet gördü. Bugün de başta yayının başında söylediğim gibi bugün bu işte ölümünde sorumluluğu olanlar adalet önünde, yargı önünde hesap verecek. Tekirdağ'da Adalet Sarayı'nda biz de Mertcan Öztürk'le birlikte gün boyu buradaki gelişmeleri ve takip edeceğiz ve sizlere aktarmayı sürdüreceğiz.
Sevgili Emine, çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce gayet güzel özetledin. Tekrar bir hafıza tazeledik sayende. Bir nevi Tekirdağ Barosu'na da çok güveniyorum çünkü onlar da bu meseleyi bir namus davası yapmışlardı. Dolayısıyla bugün hareketli bir gün olacak. Türkiye'nin kulağı sende olacak. Gün boyunca arkadaşlarımıza dilerim iyi haberler verirsin. Kolay gelsin. Anladığım kadarıyla bir hayli soğuk orası. Seni fazla tutmayalım sevgili kardeşim.